Hoş geldiniz, benimlesiniz. Üçgenlere kaldığımız yeri hatırladınız mı? Şimdi ne yapacağız? Üçgende kenar ilişkisini ve açı ilişkisini göreceğiz. Diyebilirim ki büyük açının karşısında her zaman büyük kenar, yani kenar büyüdükçe, kenar küçük oldukça onun karşısındaki açı da küçük olacak. Daralttığımı düşünün, açı daha küçük. O yüzden ne diyoruz? Eğer bir üçgende mesela burayı... Hoş geldiniz, benimlesiniz, ben sizinleyim. İyi ki geldiniz, iyi ki beraberiz. Üçgenlere kaldığımız yeri hatırladınız mı? Ne görmüştük? Üçgende yardımcı elemanları görmüştük. Şimdi ne yapacağız? Üçgende kenar ilişkisini ve açı ilişkisini göreceğiz. Şimdi bizim üçgenlerimizde olmazsa olmazımız, birinci kuralımız nedir? Kenarlar arasındaki ilişki. Hazır mısınız? Başlayalım mı? Hadi matematiğin deryasıyla üçgenlere devam ediyoruz. Üçgenlerde üçgen eşitsizliği de dediğimiz kenar ilişkisi bizim olmazsa olmazımız. Ne diyor bu ilişki? Bir kenar diğer kenarlarının farkının mutlak değerinden büyük, toplamından küçük olacak. Örneğin ben size bir üçgen verdiğimde üçgen olabilmenin de şartlarından biri budur zaten. Burası 8 santim olsun, burası 12 santim olsun, burada x santimetre olsun. Diyor ki ya ben bu üçgeni çizebilmem için, kapatabilmem için, bunun üçgen olabilmesi için x yerine ne yazabilirim ya da hangi tam sayıları yazabilirim? O zaman diyoruz ki bir kenar her zaman üçgende diğer kenarların farkı olan, yani 12 eksi 8 4'ten büyük ama toplamı olan 12 artı 8 20'den küçük olacak. Yani bu üçgen için x'in alabileceği değer 4'ten büyük, 20'den küçük her şey olabilir. Ama tam sayı derseniz işte 5 olur, 6 olur, 19 olur. Ne dedik? Bu bütün kenarlar için geçerli. Bu da zaten üçgen olabilmenin en büyük şartlarından bir tanesi. Açı ilişkisine diyor ki ben üçgeni çizerken öyle açılara bakıp da kenarlar arasında da bir ilişki söyleyebilirim. Ya da kenarlarla açılar arasında da bir ilişki söyleyebilirim. Diyebilirim ki büyük açının karşısında her zaman büyük kenar, küçük açının karşısında da her zaman küçük kenar vardır. Yani kenar büyüdükçe onun karşısındaki açı da büyük. Kenar küçük oldukça onun karşısındaki açı da küçük olacak. Düşünsenize burayı genişlettiğimi açı daha büyük, daralttığımı düşünün, açı daha küçük. O yüzden ne diyoruz? Eğer bir üçgende mesela burayı dikkate alalım. A kenarı B'den, B kenarı da C'den büyükse A'nın karşısındaki yani A açısının ölçüsü B kenarının karşısındaki B açısının ölçüsünden, o da C açısının ölçüsünden büyüktür. Mesela bir örnek verelim. Burası 60 derece, burası 80 derece, burası da 40 derece. Diyelim ki burası X kenarı, burası Y kenarı, burası da Z kenarı. Açılara göre kenarları sıralasak. Baksak ki en büyük açı 80 derece. Demek ki Z kenarı en büyük kenar, sonra 60 derecenin karşısı Y, sonra 40 derecenin karşısı X. O zaman bu ilişkiyi de asla unutmayalım. Şimdi burada bir örneğimiz var. Hem kenar ilişkisinin olduğu hem de açıyla kenar arasındaki ilişkinin olduğu. Diyor ki X'in alabileceği, yani BC'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Ama bir şartım var. A açısı B'den, B açısı C'den büyük olacak. Şimdi bizim olmazsa olmazımız neydi? Bir kenar diğerlerinin farkından büyük, toplamından küçük olmalı. O zaman X'in alabileceği değer 14 eksi 8'den büyük, 14 artı 8'den küçük. Yani 6 ile 22 arasında deyip bırakmıyoruz. Diyoruz ki A açısı en büyük açısıysa X en büyük kenar, sonra B'nin karşısında 14, sonra C'nin karşısında 8 geliyor. Bu da bana gösteriyor ki X kenarı 14 santimden daha büyük olmalı. Hem bunu sağlayacak hem de 6 ile 22 arasında olacak. O zaman ikisinin en dar aralığını alıyorum. O X kenarı 14 ile 22 arasında olabilecek bütün tam sayı değerler olabilir. Ya da başka değerler de olabilir. Ama biz en küçük tam sayı değerini istiyorsak cevabımız kaç? 15 santimdir. Bakalım başka bir soruya. Diyor ki bahçedeki 4 ağacın konumları aşağıdaki gibidir. Buna göre kirazla çınar arasındaki mesafe, hemen birleştiriyorum, en fazla tam sayı olarak, bak bu da çok önemli. Şimdi buraya tam sayı mı diyor, demiyor mu, mutlaka buna dikkat edin. Tam sayı olarak en fazla kaçtır? Şimdi yapışık iki üçgen verdi. Şimdi bu kenar buranın da kenarı, buranın da kenarı. Hem oranın gönlünü yapacak hem de buranın gönlünü yapacak. Yani aslında ikisinin de ortak bir çözümü olacak. Şimdi buraya göre ne diyoruz? Bir kenar, buna da x diyelim. 11 eksi 9 yani 2'den büyük bu kenar. 11 artı 9 20'den küçük olacak. Buraya göre nedir? 13 eksi 8 yani 5'ten büyük. 13 artı 8 21'den küçük olacak. Bura diyor ki 2 ile 20 arasında olsun. Bura diyor ki 5 ile 21 arasında olsun. İkisini de gönlünü yapalım. En dar aralığı alalım. Buranın en dar aralığı 5'ten büyük olan ama 20'den küçük olan değerlerdir. Ama bizden ne istiyor? En fazla. O zaman en fazlanın cevabı kaç olacak? Şurada göstereyim. B seçeneğindeki 19 değeridir. Aman ha, burada dikkat edin. Şimdi 21'i görüp de aa gördün mü bak burada 21 var, en fazla 20 olur demeyin. Özellikle iç içe geçmiş yapışık üçgenlerde ayrı ayrı bütün üçgenleri inceleyin.
Burada bir görselli ve günlük hayata uygun diyor ki mimarlık yapan Sinan iki bloktan oluşan site planlamaktadır. Site kare şeklinde bir bahçe içinde tabanı ikizkenar üçgen olan iki eş bloktan oluşuyor. Burada da bir üstten görünümü var. İkinci şekilde karenin çevresi 32. O yüzden karenin bir kenarına 8 diyebilirim. İkizkenar üçgenlerin taban uzunlukları toplamı karenin bir kenar uzunluğuna eşitse o zaman burayla buranın toplamı 8'e ve aynı eş üçgenler olduğu için ben buranın bir kenarına 4 yazabilirim. Acaba üçgenlerden birinin çevresinin uzunluğu tam sayı olarak nedir? Şimdi burada bütün kenarları tam sayı olacak demiyor. Üçgenin bütün kenarları bir tam sayı cümlesi yok ama çevresini ne istiyor? Tam sayı olarak en az istiyor. Şimdi ben bu ikizkenar üçgende buraya A, buraya A, buraya da 4 desem. Bir kenar diğerlerinin farkından büyük, toplamından küçük olacağı için burası için 0 küçüktür 4 küçüktür 2A diyebilir miyim? Yani 2A dediğimiz şununla şunun toplamı, ikizkenarların toplamı 4'ten büyük. Şimdi siz diyeceksiniz ki 4'ten büyük 5 olur. Tam sayı çünkü. 5 2'ye bölünmez 2,5 eder. Niye? Kenarları tam sayı demiş mi? Dememiş. Eğer ben üçgenin kenarları bir tam sayıdır deseydim evet orası 5 olmazdı. En az 6 olurdu ki 3 3 olsun. Ama burada bana sadece çevreyi tam sayı istediği için 2A'nın alabileceği en küçük değer kaçtır? 5'tir. Dolayısıyla bizden üçgenlerden birinin çevre uzunluğu dediği için hemen alıyorum. Ne demiştik? A, A ve 4. 2A'nın toplamı zaten 5. 5 artı 4'ten cevabımız 9. Yani sorularda neye dikkat edin biliyor musunuz? Kenar uzunlukları tam sayı demiş mi, dememiş mi? Yoksa tam sayı demeyip de sonunda mı acaba tam sayı istemişe mutlaka dikkat edin. Başka bir soru diyor ki aşağıdaki kareli kağıtta AB doğru parçası ile PRSTK noktaları gösteriliyor. AB bir kenarı AB olan ve üçüncü köşesi de bu noktalardan biri olacak. AB kenarına ait kenar ortaysa kesinlikle K noktasından geçecek. Bakalım kenar ortayımız burası arkadaşlar. K'dan geçeceği için şu doğrultuda ilerlemeli. Ne demiştik? Eğimde de hatırlayın. Aynı yönde, aynı doğrultuda gidecekse eğim her yerde aynı. Burada 2'ye 1 oranında gidiyorsa aynı şekilde devam ettiriyorum. 2'ye 1, 2'ye 1, evet, 2'ye 1. Dolayısıyla nereden geçecek üçüncü köşe? P'den geçecek. Şöyle A, B, P üçgeni. Tabanımız 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Yüksekliğimiz geniş açılı üçgen olduğu için dışarıda 2, 4, 6, 8 birim. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den cevabımız kaç? 24. Burada dikkat edin, aynı yönde ve aynı doğrultuda ilerlediğinizde de aynı eğimle gideceğinize, orada 2'ye 1 ise hep 2'ye 1 gideceğinize mutlaka dikkat etmelisiniz.
Burada da başka bir soru var. Açı ilişkisi var. İpler gergin olacak şekilde diğer uçları düz zemine sabitlendiğinde iplerin düz zeminde sırasıyla 60 derece, 30 derece ve 45 derece açı oluşturduğu gözlemleniyor. Acaba diyor 1, 2 ve 3 numaralı iplerin uzunlukları nasıl sıralanmalı? Ne demiştik? Bir açı varsa o açı aslında karşısındaki kenarla ilişkilidir. Çünkü bir kenar büyüdükçe karşısındaki açı da daha büyük olacak. Yani büyük açının karşısında büyük kenar olacak. Şimdi şuraya baktığınızda şuraya bakın arkadaşlar. 60 derecenin karşısında 3 numaralı ip, 45 derecenin karşısında 1 numaralı ip var. Kesinlikle 1 numaralı ip 3 numaralı ipten ne olmalı? Küçük olmalı. Mesela buradan eleyebileceğiniz bir seçenek var mı? C seçeneğini eleyebilirsiniz. Peki 2 numaraya bakın. 2 numara geniş açılı bir üçgene sahip olduğu için ve üçü de aynı aslında yerden aynı yükseklikte noktadan sabitlendiği için aslında 2 numaralı ipinde ne olması lazım? Hepsinden daha büyük olması lazım. O yüzden 2 numara 3'ten, 3 numara da 1'den daha büyüktür. Cevabımız burada B seçeneği oluyor. Ne dedik? Büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar vardır. Şimdi şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Bazen üçgenler yapışık oluyor. Buradaki uzun kenar diğer üçgende uzun olamıyor. Mesela ona da bir örnek vermek istiyorum ve o şekilde de artık videomu sonlandıracağım. Hemen şurayı not alalım kendimize. Bu da çok sorulan soru tiplerinden. İki tane üçgen veriyor bize. Diyor ki burası 80 derece, burası 40 derece, burası 60 derece. İşte burası kaç olsun? 82 derece. İşte burası 68 derece. Burası kaç eder? 30 derece. Şimdi burası A, B, C, D, E kenarları olsun. Bizden istediği en uzun kenar. Şimdi öğrenci şu üçgene baktığında diyor ki 80 derecenin karşısındaki C en uzun. Evet, buradaki sıralamayı yaparsak C büyüktür, B büyüktür, A. Şu kalemimizin hemen rengini değiştirelim. C büyüktür, B büyüktür, A. Buraya baktığınızda ne oluyor? 82'nin karşısındaki D en büyük, sonra E, sonra da C. Aslında siz diyorsunuz ki uzun olan C burada. Ama öbür tarafa geçtiğinizde C'den de uzunu ne var? D var. O yüzden yapışık üçgenlerde ya da iç içe geçmiş üçgenlerde ister kenar ilişkisi yapın, ister açı kenar ilişkisi yapın. Lütfen ayrı ayrı incelemeyi unutmayın. Evet, Nisan kamp programımızın sonuna geldik. Ne yapacağız? Bu videoları izleyeceğiz. Size verdiğimiz soruları mutlaka çözeceksiniz. Konu tekrarlarınızı yapacaksınız. Siz evinizde bol bol tekrarlarla beraber alıştırmalar yapacaksınız. Bir sonraki konulara ilerleyen süreçlerde devam edeceğiz. Çünkü sizi çok özlemiş olacağız. Çok özledik sizi. İyi ki gördük, iyi ki varsınız. Gene bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, mutlu olun, başarılı olun, gülümsemeyi unutmayın. Hadi gençler.